Ayla!
Buyurun Rüçhan Hanım.
Bu odada beraber mi kaldılar?
Yok.
Ayla, bana doğruyu söyle. İkisi beraber bu odada mı kaldı?
Şey, ben bir şey görmedim Rüçhan Hanım. Bilmiyorum, sadece Sevilay Hanım'ı burada gördüm. O kadar.
Bunların hepsini at. Hepsini değiştir bunların. O kadının elinin değdiği hiçbir şey istemiyorum. Hepsini, hepsini at. Bunları da, bunları da değiştir. Değiştir bunların hepsini. Hepsini at bunların. Bunlar, bunları değiştir. Sen böyle gül suyu, sirkeli su falan gezdirirdin buralara. Yine yap onlardan, şuranın bir havası değişsin.
Tamam Rüçhan Hanım, siz hiç merak etmeyin. Ben kıyı köşe temizler size teslim ederim odayı.
Türkan'la Somer'in odasına da bir bak.
Türkan Hanım mı geliyor?
İşe başlamadan önce ama bana bir kahve yap. Başıma ağrılar girdi.
Tamam Rüçhan Hanım.
Özer, çok üzgünüm. Ama şu anda buradasın ya. Öyle kıymetli ki şu an benim için. Beni anladığını, yanımda olduğunu görmek özlediğim şeylerdi. İnan her şeye rağmen huzurluyum.
Sevilay, ben değilim. Ben hiç huzurlu değilim. Mustafa da değil. Ayrıca söylediklerinde çok haklı. Bir enkazın üstüne gelecek kuramayız Sevilay. Evet, şimdi yanındayım. Çünkü ciddi bir sağlık sorunum var. Ve Mustafa'ya aksettirmeden ne gerekiyorsa yapacağız. Hepsi bu kadar.
Mustafa'nın öfkesi başka. Arada kaldı biraz. Somer onun abisi. Rüçhan da Somer'in annesi. Bu kavgalar onu korkuttu. Aklı karıştı. Nerede duracağını, ne yapacağını bilmiyor. Özer, gerçekten biz baştan başlayabiliriz.
Sevilay, niye anlamak istemiyorsun?
Anlıyorum. Çok zor biliyorum. Bak durumlar nereye kadar geldi. Herkes her şeyi öğrendi. Açığa çıktı. Evliliğim bitti. Bir engelimiz kalmadı. Ben seni yirmi yıl bekledim Özer. Resmi olarak boşanmanı da beklerim.
Sevilay lütfen. Çok rica ediyorum. Bu konuyu artık konuşmayalım. Tamam mı?
Peki. Sen kafanı topla biraz. Haklısın. Çok yoğun bir gün geçirdik.
Bu arada o bahsettiğim doktor arkadaşımla konuştum. Çok iyi bir onkolog. İyi bir doktordur. Yalnız önümüzdeki cumaya kadar yurt dışında konferanstaymış. Ama gelir gelmez ilk iş seni görecek.
Öyle mi? Peki. Gelsin de gideriz. Kahveleri soğutmayalım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.